İklim değişikliği ve çevre araştırmacıları için Fransa'da, Make Our Planet Great Again, burs programı başvuruları açıldı. Make Our Planet Great Again, başvuru çağrısı, araştırmalarını Fransa'da yürütmek isteyen en az kırk erken kariyer araştırmacısını ağırlamayı amaçlamaktadır. Program, Fransa Avrupa ve Dışişleri Bakanlığı tarafından, Fransa Yüksek Öğrenim ve Araştırma Bakanlığı ile işbirliği içinde finanse edilmekte ve Campus France tarafından uygulanmaktadır. Make Our Planet Great Again, iki bin yirmi dört Erken Kariyer Araştırmacıları için Ziyaret Bursu Programı, Araştırma Temaları bölümünde listelenen konular üzerinde çalışan araştırmacıları destekleyecektir. Peki bu burs programına kimler başvurabilir? beş yıldan az süredir doktora derecesine sahip yabancı araştırmacılar. Vatandaşlık kısıtlaması yok. Fransa hariç, Eylül iki bin yirmi dörtten itibaren on iki aylık bir süre için kırk kişiye burs verilecek. Son başvuru tarihi, dokuz Ocak iki bin yirmi dört. Detaylı bilgi ve başvuru için videonun açıklamalar kısmındaki linke tıklayabilirsiniz.